Acil Tıp güncellemeleri. Kardiyopulmoner resültasyonda kullanılan ilaçlar. Tarih 26 Mayıs 2025. Yazar Emre Kudu. Seslendiren Doğuhan Bitlisli. Kardiyak arrest, acil servis pratiğinin en kritik ve zorlu alanlarından birini oluşturur. Kalbin ani durması ile karakterize olan bu tabloda erken ve doğru müdahale mortaliteyi azaltmaktaki en önemli basamaktır. Kaliteli kardiyopulmoner resüsitasyon, defibrilasyon ve ileri yaşam desteği algoritmaları bu hastalarda sağ kalımı artırmak için temel yaklaşımlar arasında yer alır. Bu algoritmalar içerisinde ilaçların yeri ise uzun süredir tartışma konusudur. Özellikle adrenalin, antiaritmetikler, vazopressin ve kortikosteroidler gibi ajanların KPR sırasındaki etkinlikleri üzerine yapılan yeni çalışmalar mevcut kılavuzlara önemli katkılar sağlamaktadır. Bu yazıda Wegot ve Gottlieb tarafından The American Journal of Emergency Medicine dergisinde 2025 yılında yayınlanan Emergency Medicine Updates Cardiac Arrest Medications başlıklı derleme esas alınarak KPR sırasında kullanılan bu ilaçlara ilişkin kanıta dayalı güncel veriler ele alınacaktır. Bu yazı, KPR uygulamalarına dair güncel bilimsel verileri değerlendiren yazı dizisinin ikincisini oluşturmakta olup, serinin devamında kardiyak arreste, hava yolu yönetimi, defibrilasyon, ultrasonografi destekli uygulamalar, ECMO gibi ileri yaşam desteği yaklaşımları ve spontan dolaşımın geri dönüşü sonrası hasta yönetimini ayrıntılı biçimde ele alınacaktır. 1. KPR sırasında ilaç uygulama yolu. Hangi girişim tercih edilmeli? Kardiyak arrest sırasında farmakolojik ajanların uygulanmasında tercih edilen yol, hızlı erişim sağlanabilen, güvenilir ve etkin ilaç emilimini garanti eden bir damar yolu oluşturulmasıdır. Literatürde IV, intraosseöz, oral endotrakeal ve intramusküler dahil olmak üzere birçok uygulama yöntemi tanımlanmış olmakla birlikte klinik pratikte en sık kullanılan ve kılavuzlar tarafından önerilen birincil yollar IV ve intraosseöz erişimdir. Kılavuzlar öncelikli olarak IV erişimin sağlanmasını önerirken bu mümkün değilse ya da başarılı değilse intraosseöz erişim daha hızlı damar yolu açılması ve yüksek başarı oranı nedeniyle etkili bir alternatiftir. 182 hastalık bir çalışmada tibial intraosseöz erişimin başarı oranı IV yola göre anlamlı şekilde daha yüksek bulunmuştur. Aynı çalışmada ilk erişime ulaşma süresi intraesööz yolda daha kısa saptanmıştır. Ancak bu fark her çalışmada net şekilde ortaya konmamıştır. 2025 tarihli büyük ölçekli iki randomize kontrollü çalışma IV ve intraesööz yollar arasında damar yolu açma süresi ve ilk adrenalin uygulama süresi açısından istatistiksel olarak fark olmadığını göstermiştir. Bu çalışmalarda klinik sonlanım ölçütleri de karşılaştırılmıştır. Paramedik 3 çalışmasında intravenöz uygulama grubunda spontan dolaşımın geri dönüşü oranı daha yüksek bulunmuştur. Ancak taburculukta iyi nörolojik sonuç açısından anlamlı fark yoktur. IVIO çalışmasında intraösyöz erişimle damar yolu açma başarısı IV yola kıyasla daha yüksektir. Ancak 30 günlük sağ kalım, sürdürülebilir spontan dolaşımın geri dönüşü ve iyi nörolojik sonlanım oranları açısından anlamlı fark bulunmamıştır. Ayrıca intraösyöz uygulamanın bazı potansiyel riskleri de mevcuttur kateterin yerinden çıkması, yetersiz akımızı, ekstravazasyon ve kompartman sendromu, enfeksiyon, selülit, osteomiyelit gibi. Ancak bu komplikasyonlar oldukça nadir görülür. Son yıllarda epinefrinin intramusküler yolla uygulanması da bir alternatif olarak gündeme gelmiştir. 2021 ve 2024'te yayınlanan bazı çalışmalar, intramusküler yolla epinefrin uygulamasının IV ya da intravenöz yollara kıyasla ilaç uygulama süresini ortalama 3 dakika kısalttığını ve hastaneye yatış, sağ kalımda artış ve iyi nörolojik sağ kalım oranlarını arttırdığı bulunmuştur. Ancak bu çalışmaların sınırlı örneklem büyüklüğü ve doğrudan karşılaştırmalı protokollerin eksikliği nedeniyle intramusküler yolun standart uygulama olarak kabulü için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Güncel kanıtlara göre uygulanabilir en uygun damar yolu bulunulan ortam, kaynaklar ve mevcut personel gibi faktörlere bağlı olarak belirlenmelidir. Mevcut kılavuzlar en öngörülebilir farmakolojik yanıtı sağladığı düşünülen intravenöz uygulamayı öncelikli seçenek olarak önermektedir. Ancak IV erişim mümkün değilse veya başarısız olursa intraösöz yol kullanılmalıdır. Hastane dışı kardiyak ares olgularında epinefrinin intramusküler yolla uygulanmasına ilişkin daha fazla çalışmaya ihtiyaç vardır. Ve bu yöntemin rutin kullanıma geçmeden önce daha fazla kanıtla desteklenmesi gerekmektedir. 2. Epinefrinin kardiyak aresteki kullanım değeri nedir? Epinefrin, alfa 1, alfa 2, beta 1 ve beta 2 etkileri olan sempatomimetik bir katekolamindir. Kardiyak aktiviteye sahip hastalarda epinefrin alfa adrenerjik etkisiyle koroner ve serebral perfüzyon ile oksijen sunumunu artırarak spontan dolaşımın geri dönüş olasılığını artırabilir. Beta adrenerjik etkiler ise kalp hızı ve kontraktiliteyi artırabilir. Ancak bu durum kardiyak oksijen tüketimini de yükseltebilir ve aritmelere yol açabilir. Bu potansiyel sorunlara rağmen epinefrin güncel kılavuzlar tarafından tüm kardiyak hares hastaları için önerilen tek ilaçtır. İleri kardiyak yaşam desteği kılavuzları epinefrinin her 3-5 dakikada bir 1 mg IV veya intravenöz yolla uygulanmasını önermektedir. Kardiyak areste 1 mg'dan daha yüksek dozlarda değerlendirilmiş olsa da literatür temelinde bu dozlar önerilmemektedir. Paramedik 2 çalışması hastane dışı kardiyak arrest gelişen 8014 hastayı epinefrin ve plasebo gruplarına randomize etmiştir. Bu çalışmada 30 günlük sağ kalım epinefrin grubunda daha yüksektir. İyi nörolojik sonuçla taburculuk oranı gruplar arasında anlamlı fark göstermemiştir ağır nörolojik bozulma epinefrin grubunda daha sık görülmüştür. Güncel kanıtlara göre epinefrinin spontan dolaşımın geri dönüşün oranlarını arttırması olasıdır. Ancak iyi nörolojik sağ kalımı içeren sonlanımı iyileştirmemektedir. Buna rağmen güncel kılavuzlar her 3-5 dakikada 1 mg adrenalin uygulanmasını önermeye devam etmektedir. Kardiyak areste vazopresinin rolü nedir? Kardiyak areste vazopresin ve steroidler dahil olmak üzere çeşitli ilaçlar değerlendirilmiştir. Önceki çalışmalarda spontan dolaşımın geri dönüşünü sağlanan hastalarda endojen vazopressin düzeylerinin ölen hastalara kıyasla daha yüksek olduğu bulunmuştur. Ancak vazopressinin kardiyak arrestteki klinik yararı hala tartışmalıdır. Bir randomize kontrollü çalışma, hastaneye içi kardiyak ares hastalarında vazopressinin epinefrine kıyasla bir fayda sağlamadığını bildirmiştir. Başka bir randomize kontrolü çalışmada hastane dışı kardiyak ares hastalarında 40 intranit vazopressin ile 1 mg epinefrin uygulanması randomize edilmiş, ventriküler fibrilasyon veya nabızsız elektriksel aktivite olan hastalarda hastaneye kabul oranlarında fark bulunmamıştır. Ancak asistol ritmine sahip hastalarda vazopresin uygulaması epinefrine kıyasla daha yüksek hastaneye yatış oranları ve daha yüksek taburculuk oranları ile ilişkilendirilmiştir. İki doz vazopresin sonrası uygulanan epinefrin hastaneye yatış ve taburculuk oranlarını arttırmıştır. 12 çalışmayı içeren bir meta analizde epinefrin ile birlikte veya tek başına intravenöz vazopresin uygulamasının yalnızca epinefrine kıyasla spontan dolaşımın geri dönüşünü orta dönemde sağ kalım veya orta dönem iyi nörolojik sonuçlar açısından fark yaratmadığı gösterilmiştir. Amerikan Kalp Derneği kılavuzları vazopresinin tek başına veya epinefrinle birlikte kullanımının düşünülebileceğini belirtmektedir. Ancak epinefrin yerine vazopresin kullanımının bir avantaj olmadığını da vurgulamaktadır global iskeminin sistemik inflamasyona yol açabileceği ve arrest sonrası dönemde düşük kortizol düzeyleriyle azalmış adrenokortikal rezervlerin yaygın olduğu bilinmektedir. Bu nedenle steroidler kardiyak arrestte olası bir tedavi seçeneği olarak öne sürülmüştür. 2020 AHA ve 2021 ERC kılavuzları kardiyak ARES'te steroidlerin rutin kullanımını önermemektedir. Ancak bu kılavuz yayınlanmasından sonra birçok RKÇ sonuçlanmıştır. 2024 yılında yayınlanan bir meta analiz kardiyak ARES geçiren 2273 hastayı içeren 11 çalışmayı değerlendirmiştir. Buna göre ARES sırasında uygulanan steroidler spontan dolaşımın geri dönüş oranlarını arttırmıştır. Ancak taburculukta sağ kalım ya da nörolojik iyi hali açısından iyileşme göstermemiştir vazopresin ve steroidlerin olası faydaları ile kardiyak arrestin patofizyolojisi göz önünde bulundurularak vazopresin, steroid ve epinefrin kombinasyonu potansiyel bir müdahale olarak değerlendirilmiştir. 2009 yılında 100 hastaneci kardiyak arrest vakasında çift kör, tek merkezi bir RKC yapılmıştır. Müdahale grubundaki hastalara her KPR döngüsünde 20 ünite vazopresin ve 1 mg epinefrin uygulanmış, kontrol grubundakilere epinefrin ve plasebo verilmiştir. İlk KPR döngüsünde müdahale grubuna ayrıca 40 mg metilprednizolon uygulanırken kontrol grubuna plasebo verilmiştir. Spontan dolaşımın geri dönüşü elde edilen hastalara 7 güne kadar günlük 300 mg hidrokortizon başlanmış ve kademeli olarak kesilmiştir müdahale grubunda daha yüksek spontan dolaşımın geri dönüşü oranı ve taburculukta sağ kalım elde edilmiştir. Bu çalışmayı takiben 268 hastanın dahil edildiği daha büyük bir RKC'de VSE grubundan 20 dakikadan uzun spontan dolaşımın geri dönüşü elde etme olasılığı ve iyi nörolojik sonlanımla taburculuk oranları daha yüksek bulunmuştur. 2021 yılında yayınlanan çok merkezli çift kör RKC'de 512 hasta VSE ile plasebo artı epinefrin grubuna randomize edilmiş, VSE grubunda yani vazopressin steroid epinefrin grubunda daha yüksek spontan dolaşımın geri dönüş oranı saptanmıştır. Ancak 30 günlük sakalım ya da iyi nörolojik sonuç arasından fark bulunmamıştır. Bu çalışmanın post hoc analizinde 6 ay ve 1 yıllık iyi nörolojik sonlanım oranlarında da fark olmadığı bildirilmiştir. 2022 yılında yayınlanan 869 hastayı içeren 3 RKÇ'ye dayalı bir meta analiz, VSE grubunda plasaboya kıyasla spontan dolaşımın geri dönüş oranının daha yüksek olduğunu göstermiştir. Ancak taburculukta iyi nörolojik sağkalım açısından fark bulunmamıştır. 2023 yılına ait bir meta analizde benzer sonuçlar bildirmiştir. VSE uygulaması spontan dolaşımın geri dönüşünü artırsa da orta dönem sağkalım ve nörolojik iyilik hali açısından fark göstermemiştir. VSE veya steroid epinefrin kombinasyonu ile spontan dolaşımın geri dönüş oranları iyileşse de taburculuk veya iyi nörolojik sonuçlarla sağ kalım açısından fayda gösterilmemiştir. Ayrıca VSE'nin hastane dışı kardiyak arrest ya da acil servis hastaları için etkilerine dair veriler yetersizdir. Çünkü mevcut çalışmaların çoğu hastane içi kardiyak arrest hastaları içermektedir. Bu nedenle VSE veya steroid artı epinefrin kombinasyonu kardiyak arrestte rutin kullanımı öncesinde daha fazla randomize veriye ihtiyaç vardır. Kardiyak areste hangi antiaritmatikler kullanılabilir ve ne zaman düşünülmeli? Kardiyak areste, lidokain, amiodaron, prokainamid ve magnezyum dahil olmak üzere çeşitli antiaritmatik ajanlar kullanılmaktadır. Antiaritmatik ilaçlar en sık defibrilasyona yanıtsız, nabızsız ventriküler taşikardi veya ventriküler fibrilasyon olgularında kullanılır lidokain, refraktör, nabızsız ventriküler taşikardi ya da VF olgularında kullanılabilen bir sınıf 1B antiaritmetiktir. Kardiyak ARS'te uygulama 100 mg'lık bir dozla başlanmasını ve 5. şoktan sonra 50 mg'lık ek doz verilmesini içerir. Hastane içi ve dışı kardiyak arresti değerlendiren gözlemsel çalışmalar lidokainin 1 yıllık sağ kalımı ve iyi nörolojik sonuçlarla sağ kalımı iyileştirebileceğini düşündürmektedir. Ancak RKÇ verileri lidokainin taburculukta sağ kalım ve iyi nörolojik sonuçlarla sağ kalım açısından amiodaron ya da plesobaya üstün olmadığını göstermektedir. Amiodaron, sınıf 1, 2 ve 3 etkileri olan bir antiaritmatiktir. Kardiyak arrestle uygulaması 300 mg IV bolus ve gerektiğinde 150 mg'lık ek IV bolus şeklindedir. 1999 yılında yapılan bir çalışma, refraktör ritimleri olan hastane dışı kardiyak ARS vakalarında amiodaronun plesobaya kıyasla hastaneye yatış oranını arttırdığını göstermiştir. 2002 yılında yapılan bir çalışmada Amiadoro'nun lidokaine kıyasla daha yüksek hastaneye yatış oranı ile ilişkili olduğu bulunmuştur. Ancak 2016 yılında gerçekleştirilen çift gör plasebo kontrollü bir RKÇ'de Amiadoron ve lidokainin plasebo'ya kıyasla sağ kalım veya iyi nörolojik sonuçlarda iyileşme sağlamadığı saptanmıştır. 2017 tarihli ALPS çalışmasında başlangıç ritmi nabızlı VT ya da VF olan 3026 hasta ve şoklanamaz başlayıp şoklanabilir ritme dönen 1063 hasta değerlendirilmiştir. Amiadoron ve Lidokain'in plasaboya kıyasla taburculukta sağ kalımı iyileştirmediği gösterilmiştir. Ancak alt grup analizinde tanıklı hastane dışı kardiyak arrestlerde Amiadoron'un plaseboya üstün olduğu bulunmuştur. Bu çalışmada subgrup analizleri yapılmıştır. Vasküler uygulama yoluna göre incelendiğinde değişkenler düzeltildikten sonra IV yolla uygulanan amiodaronun hastaneye yatış, taburculuk ve taburculukta sağ kalım üzerinde olumlu etkisi olduğu gösterilmiştir. Lidokain IV uygulamasında bu iyileşme daha az belirgin olup intraosseöz yolla uygulanan amiodaron veya Lidokain'de herhangi bir iyileşme saptanmamıştır. Bir diğer alt grup analizinde antiaritmik ilaçların acil durum çağrısından sonraki ilk 10 dakika içinde uygulanmasının spontan dolaşımın geri dönüş ihtimalini en çok arttırdığı belirtilmiştir. Eskiden prokainamit, refrakter nabızlı VT ve VF için yaygın kullanılan bir sınıf 1A aritmatikti. Ancak infüzyon hızının yavaş olması ve QRS, QT uzaması, VT, VF, tam AV blok ve torsat gibi advers etkiler nedeniyle kullanımı sınırlanmıştır. Kardiyak arreste önerilen doz 20-50 mg dakika infüzyonla ritim düzelene kadar veya maksimum 17 mg kilogram ulaşılana kadar uygulanmasıdır. Projamio çalışması stabil ventriküler taşı hastalarını prokainamid veya amiodaron grupları arasında randomize ederek değerlendirmiştir. Prokainamid daha az ciddi kardiyak advers olayla ilişkili bulunmuştur ve 40 dakika içinde taşıkar kardiyi sonlandırma olasılığı daha yüksek saptanmıştır. Şoklara dirençli hastane dışı kardeslerde prokainamidi değerlendiren bir RKC bulunmamaktadır. Ancak 2010 tarihli retrospektif bir çalışmada refrakter nabızsız ventriküler taşı ya da VF için prokainamit kullanımının taburculukta sağ kalımı arttırmadığı gösterilmiştir. 2022'de yapılan başka bir retrospektif çalışmada prokainamid, amiodaron ve lidokain karşılaştırılmış. Prokainamidin hastane öncesi spontan dolaşımın geri dönüş oranını arttırdığı ancak acil serviste spontan dolaşımın geri dönüş ve sağ kalım açısından fark yaratmadığı bulunmuştur magnezyum, sodyum, potasyum ve kalsiyum iyonlarının hücre zarından geçişini düzenleyen bir elektrolittir. Ve aynı zamanda adenozin trifosfat ile ilişkili çeşitli metabolik reaksiyonlarda kofaktör olarak görev yapar. Birçok RKC ve gözlemsel çalışma şoklanabilir ve şoklanamaz ritimlerde hastane içi veya dışı kardiyak arrest vakalarında magnezyum ile plasobiyi karşılaştırmıştır. Ancak bu çalışmalar spontan dolaşımın geri dönüşü veya taburculukta sağ kalım gibi sonuçlarda iyileşme göstermemiştir. Magnezyum, uzun QT aralığı ile birlikte görülen nabızlı VT yani torsades de pointes için sınırlı verilere dayanan bir tedavi seçeneğidir. Ancak magnezyumun primer etkisi aritmiyi dönüştürmekten çok torsadın tekrar başlamasını önlemeye yöneliktir. Magnezyum sülfat için önerilen doz 2-4 gram IV bolus ardından 1 gram saatlik infüzyon şeklindedir. Hedef serum magnezyum düzeyi 3,5-5 mg bölü desilitredir kardiyak arrestte antiaritmetik ilaçları değerlendiren birkaç meta analiz yapılmıştır. 2018 tarihli sistematik bir derleme 14 RKC ve 17 gözlemsel çalışmayı incelemiş ve amiodaron, prokainamit, lidokain, magnezyum ve bretilyum ile taburculukta sağ kalım, iyi nörolojik sonuçlarla sağ kalım ve uzun dönem sağ kalımda iyileşme göstermediğini bildirmiştir. Ayrı bir sistematik incelemede, 30 çalışmada 8 farklı antiaritmatik değerlendirilmiş ve spontan dolaşımın geri dönüşü hastaneye kabul, taburculukta sağ kalım veya iyi nörolojik sonuçlarda iyileşme gözlenmemiştir. Mevcut kanıtlar temelinde, antiaritmatik ilaçların kısa veya uzun dönem sağ kalımı ya da iyi nörolojik sonuçlarla sağ kalımı iyileştirmediği görülmektedir. Buna rağmen, kılavuzlar kardiyak areste antiaritmik kullanımını sürdürmekte ve bu ilaçlar refrakter nabızsız VT veya VF olgularında önerilmektedir. Kardiyak ARS'de kalsiyum uygulamasının yeri nedir? Kalsiyum, kalsiyum inotropik ve vazopresör etkileri nedeniyle kardiyak arrest tedavisinde potansiyel bir ajan olarak önerilmiştir. Ve ayrıca hiperkalemiye bağlı proaritmik etkileri azaltabileceği düşünülmektedir. Ancak çeşitli çalışmalar kardiyak arrest hastalarında kalsiyum klorürün rutin kullanımının fayda sağlamadığını ve potansiyel zararlı etkiler oluşturabileceğini göstermiştir hastane dışı kardiyak hastalarını değerlendiren Georgia çalışması çift kör, plasebo, kontrollü bir RKÇ olarak yürütülmüştür. Hastalar ilk epinefrin dozundan sonra IV veya intravenöz yolla 5 mm mole kadar 2 doz kalsiyum klorür veya plasebo alacak şekilde randomize edilmiştir. 383 hastayla yapılan önceden planlanmış ara analiz sonrasında bağımsız bir güvenlik komitesi çalışmayı kalsiyum grubunda zararı işaret ettiği gerekçesiyle erken sonlandırmıştır. Kalsiyum grubuyla plesobu grubu arasında sürdürülebilir ROSK oranı 30 günlük sağ kalım, 30 günlük nörolojik olarak iyi sağ kalım açısından fark bulunmamıştır. Ancak kalsiyum verilen hastalarda sonuçların daha kötü olma eğiliminde olduğu gözlenmiştir. COCA çalışmasına ait uzun dönem analizde 391 hasta değer, hasta değerlendirilmiş ve genel sağ kalım oranları arasında fark olmadığı bildirilmiştir. Ancak 1 yıllık nörolojik olarak iyi sağ kalım, kalsiyum grubunda daha düşük bulunmuştur nabızsız elektriksel aktivite ritmine sahip ve hiperkalemi ya da iskeminin katkıda bulunduğu düşünülen, düşünülen hastalara yönelik alt grup analizinde kalsiyum uygulamasının spontan dolaşımın geri dönüş oranlarını düşürebileceğini işaret eden bir eğilim saptanmıştır. Son olarak 4 çalışmayı ve toplamda 554 erişkin hastane dışı kardiyak ares hastasını değerlendiren sistematik bir derleme ayrıca 2731 erişkin hastane dışı kardiyak ares hastasını içeren 8 gözlemsel çalışma ve 17449 pediatrik hastane içi kardiyak ares hastasını kapsayan 3 gözlemsel çalışmada kalsiyum uygulamasının bir fayda sağlamadığı gösterilmiştir. Mevcut kanıtlar doğrultusunda kalsiyum, kardiyak ares hastalarında hiperkalemi şüphesi dışında rutin olarak uygulanmamalıdır. Kardiyak areste sodyum bikarbonat uygulamasının yeri nedir? Sodyum bikarbonat dolaşımdaki kan hacmini arttırabilir ve dolaşımın azaldığı kardiyak ares durumunda gelişebilecek asidozun düzeltilmesine katkı sağlayabileceği düşünülmektedir. 2016 yılında yapılan bir çalışmada Hastane içi kardiyak ARES hastalarının yaklaşık %50'sinde sodyum bikarbonat kullanıldığı görülmektedir. Bununla birlikte kardiyak ARES hastalarında sodyum bikarbonatın rutin kullanımını destekleyen yüksek kaliteli veri bulunmamaktadır. 2021 yılında yayınlanan ve toplamda 28.412 hastayı içeren 4 randomize kontrollü çalışma ve 10 gözlemsel çalışmayı kapsayan bir meta analiz, sodyum bikarbonat uygulamasının spontan dolaşımın geri dönüşünü veya hastaneye taburculukla sağ oranlarını iyileştirmediğini, aksine sürdürülebilir SDGD ve taburculukla nörolojik sonlanım oranının daha düşük olduğunu göstermiştir. 2023 yılında yayımlanan ve 3 RKÇ ile 3 eğilim skoru eşleştirilmiş kohor çalışmasını içeren bir başka analizde toplam 21.402 hastada sodyum bikarbonat uygulamasının kısa ya da uzun dönem sağ kalımı iyileştirmediği gösterilmiştir. Güncel kılavuzlarda kardiyak ARS'te sodyum bikarbonatın rutin kullanımına karşı öneride bulunmaktadır. Bu nedenle mevcut literatür doğrultusunda sodyum bikarbonat kardiyak areste rutin olarak uygulanmamalıdır. Ancak bazı özel durumlarda sodyum bikarbonat kullanımı uygun olabilir. Bu durumlar arasında hiperkalemi ve sodyum kanal blokörleri toksitesi, örneğin trisiklik antidepresan aşırı dozları yer almaktadır. Şoka dirençli, nabısız VT, VF olgularında beta blokörler yararlı mıdır? Beta blokörler, refrakter nabısız ventriküler taşikardi, ventriküler fibrilasyon tedavisinde değerlendirilmiştir. Beta blokörler, tekrarlayan epinefrin dozlarıyla ortaya çıkan aşırı sempatik ve beta adrenerjik uyarımın zararlı etkilerini dengeleyebilir. Kullanılabilecek beta blokörler arasında şunlar yer alır. Esmolol, 300-500 mikrogram bölü kilogram, IV bolus, ardından 50-200 mikrogram kilogram dakika infüzyon. Metoprolol, 2,5-5 mg IV, her 2-5 dakikada bir, maksimum 15 mg. Propranolol, 0-15 mg kilogram, 10 dakikada uygulanır, ardından her 6 saatte bir, 3-5 mg. Toplam 115 hastayı içeren 3 çalışmanın değerlendirildiği bir meta analiz beta blokörlerin geçici spontan dolaşımın geri dönüşünü, sürdürülebilir spontan dolaşımın geri dönüşünü, hastaneye kabul taburculukta sağ kalım ve iyi sonuçlarla sağ kalım oranlarını arttırabileceğini göstermiştir. Ancak bu analizde beyaz riski orta ila yüksek olarak değerlendirilmiş ve genel kanıt kalitesi düşük bulunmuştur. Mevcut kanıtlara dayanarak beta blokörler dirençli lambızsız VT ve VF olgularında düşünülebilir ancak bu konuda daha fazla çalışmaya ihtiyaç vardır. Özetle İlaçlar kardiyak arrest yönetiminin önemli bir bileşenidir. Uygulamada öncelikle IV yol tercih edilmelidir. Eğer IV yol mümkün değilse ya da başarısız olursa intraösöz yol kullanılmalıdır. Epinefrin, vasopressin, steroid epinefrin kombinasyonu ve antiaritmetik ilaçlar spontan dolaşımın geri dönüş oranlarını artırsa da taburculukta sağ kalım veya iyi nörolojik sonuçlarla sağ kalım açısından fayda göstermemiştir epinefrin ACLS e kılavuzları tarafından önerilmektedir. Amiodaron gibi antiaritmetik ilaçlar refrakter nabısız ventriküler taşikardi ve ventriküler fibrilasyon olgularında kullanılabilir. Kalsiyum ve sodyum bikarbonat kardiyak arrestte rutin olarak uygulanmamalıdır. Beta blokörler ise şoka dirençli nabısız VT ve olgularında düşünülebilir. Dinlediğiniz için teşekkürler.